Gürcistan'da birçok çocuğun gitmek için can atacağı bir kreş var. Çünkü bu kreş aslında bir uçak. Eski bir uçağı kreşe dönüştüren eğitimciler çocukların bu uçak sayesinde hem eğlendiğini hem de öğrendiğini söylüyor.
Geleceğin pilotları bu uçakta yetişiyor. Gürcistan'ın Rustavi kentinde emekliye ayrılan bir uçak kreşe dönüştürüldü. Kreşte çocukların ilgisini çekecek her şey var. Çünkü hiçbir kısıtlama olmaksızın kokpitte oynayabiliyor, kontrol panelini kurcalayabiliyorlar. Bir başka deyişle oynarken öğreniyorlar.
ეს ძალიან უჩვეულო არის ბავშვისთვისაც.
Çocuklar uçaklarda genelde kokpite girmek ister. Bu fikirden yola çıkarak burayı oluşturdum. Sadece kendi çocuğumun değil, bütün çocukların keyif almasını istiyorum.
Kreşe dönüştürülen uçak çocukların uçma fobisini yenmesine de yardımcı oluyor.
Çoğu insan uçmaktan korkar ama sanıyorum buradaki çocukların böyle bir fobisi olmayacak.
Aileler de kreşten memnun. Bu sıra dışı kreşin çocuk psikolojisine olumlu katkısı olduğuna inanıyorlar.